Koca kutuyla gönderdikleri şeyi şimdi size göstereceğim. Kocaman. Bu. Böyle bir kova aldım. Lazım olur, her yerde bulunması gereken şeylerden biri. Bunu bu kocaman kutuyla göndermişler. Neyse. Böyle bahçeye çıkaralım. Sonra Koray atsın. Nasıl fikir? Çok ağır bir şey.
Niye zaten sen benim heyecanlı değilsin? Yapacağım şimdi sana aptal.
Vegas, onu mu arıyordun orada? Onu yersin, bırak onu. Sana hayır dedim oğlum. Hayır.
Al attım aşkım. Aa, aa. Aşkım niye kamerayı açıyorsun? Ben de diyorum niye duymuyorum? Ne oldu? <laughs>
<laughs> Çünkü çıktım oradan video çekmek için.
Ay, Allah Allah diyorum. Aa yapıyorum gelmiyor.
<laughs>
Acaba durdurdum mu diyorum bir şekilde. Rengi de ışığı da yanıyor.
Hayır. Koriş mikrofon aldı kendine. Yayın açıyor söylemiştim zaten size. Ve ben bazen o yayındayken böyle birilerinin arkasından <laughs> konuşuyorum. Ve kötü bir şey anlamında değil. <laughs> Ama böyle hani <laughs> ha gibi hani birileri hakkında bir şey söylüyorum.
Şey yapıyor böyle. Kim bu?
Hani kötü bir şey anlamında değil. Ve ses gitmiyordu normalde ya da biz öyle <laughs> zannediyorduk.
Çünkü ben kulaklığımın... Yok hayır gitmiyordu. Çünkü kulaklığımın mikrofonunu kullanıyordum. Onda gürültü önleyici sistemi daha farklı tabii bunlara göre. Bunlar daha profesyonel.
Şimdi bu mikrofon da çok iyi. O yüzden şu an onu denedik ve sesim ayan bayan gidiyor, rezillik.
Yani evin her köşesindeki şu anda konuşulanı...
Oha, yatak odasından da gider mi?
Git konuş bakayım. Kapat onu.
Dur kapatayım videoyu.
Ben dinleyeyim.
Bütün sesim yayına gidiyor olacak. Sadece gürültüyü algılamıyor değil mi aşkım?
Evet. Şu an mesela konuştuklarım duyulacak.
Evet. Çok tehlikeli bir şey bu. Çünkü hep konuşuyorum.
Şeye bakmamız lazım. Mesela kapıyı kapattığında, bu kapıyı kapattığında duyuluyor mu?
<laughs> Bilmiyorum. Vegas ne yapıyorsun? Vegas.
Bir de haberi yokmuş gibi davranmıyor mu?
Bak.
Ne yapıyor? Otururken mi sallıyor?
Hızını arttırıyorum, hızını yavaşlatıyorum bak.
Biz böyle bir şey aldık birinden. Yine bu free stuff'ların olduğu bir grup var.
Bak. Müzik çalıyor.
Ne yapıyor?
Müzik çalıyor.
Ha. Ha, titriyor şu an.
Hı hı.
Böyle bir şey. Böyle burada bahsetmiştim sanırım. Bir sürü grup var. İnsanlar ya free veriyor kullanmadığı şeyleri çocuklara.
Şuna bak.
Ne o? Mercedes.
AMG.
İyi bir şey mi?
Füze gibi araba.
Sen elindeki şu arabayla ilgilen şu anlık. Neyse. Öyle yerlerden bir şeyler almaya çalışıyorum. Hem de böyle eşyalar dönüşmüş oluyor yani. Malum çocuklar bir şeyleri çok kısa süre kullandığı için yeni gibi alet. Ha, kullanmamış onun çocuğu, aldığım kişinin. Bakalım bizimki kullanacak mı kullanmayacak mı bilmiyoruz yani.
Beni kız babası gibi çek.
<laughs> Kız babası pozu mu o? <laughs> Çocuk arkada düştü, kız babası.
Evet. Nasıl çocuk? Çocuk varken böyle tutacak halim yok mu?
<laughs>
Hadi.
Hold me close and I won't leave, 'cause it hurts when you hurt somebody. So much to say, but I don't speak, and I hate that I let you stop me.
Kendi babası.
Hold me close and I won't leave, 'cause it hurts when you hurt somebody. So much to say, but I don't speak, 'cause I hate that I let you stop me, 'cause it hurts when you hurt somebody. Taking it slowly, I'm afraid to be lonely. And nobody told me it's harder than I thought to tell the truth. It's gonna leave you in pieces, all alone with your demons. And I know that we need but I've been too afraid to fall.
O kadar rüzgar var ki masa devrilmek üzere. <laughs> Bakmayın güneşli durduğuna şu an.
Hold me close and I won't leave, 'cause it hurts when you hurt somebody.
Aa, ne yaptı?
So much to say, but I don't speak, and I hate that I let you stop me, 'cause it hurts when you hurt somebody.
2-3 gündür gerçekten fazla rüzgar var. Rüzgar denemez buna. Kasırga bildiğin. Yok hortum. <laughs> Aferin Kuruş, çok güzel yaptın.
Don't know where the time went.
Myself.
Nerede oturuyorum?
I let
Vegas. <laughs> Günaydın anneciğim. Günaydın aşkım.
searching for
Havayı koklayalım biraz.
to keep me from leaving. Now I have trouble breathing. I give myself another chance to stay. Hold me close and I won't leave. 'Cause it hurts when you hurt somebody.
Ben kim? Feryadım bazen bir şarkı, bazen de göğsümde sancı.
Bir kırdın altında atak. Kaçtım kalbimi ellerden, geldim yatağına.
Aşkıma inanmayı görecek, göreceksin kendini. Köşesine büzülmüş hayattan korkanlarda. O kırılgan aynada elveda derken ben sana. O kırılgan aynada elveda derken ben sana. Görecek, göreceksin kendini.